Herkese selam. Bugün yatırımda %10'un büyüsünden bahsedeceğim. Bu nasıl olacak onu anlatacağım. Tabii ki bencil davranmamız gerekiyor. Maalesef eğer yatırım yapmaya karar verdiyseniz belli bir süre bu durum sizin biraz bencil olmanızı gerektirecek. Çok fazla değil. Sadece şu bükülen belinizi birazcık doğrultacak kadar önce ben diyerek başlayacaksınız ve maaşınızı alır almaz %10'luk bir kısmını yatırım için ayıracaksınız. Sadece maaş olarak düşünmeyin. Eğer ekstra bir geliriniz varsa onların da %10'unu bir kenara ayırmanız gerekiyor. 30 bin lira maaş alan bir kişi aylık yatırım için 3 bin lira ayıracak. Söylemesi her ne kadar kolay olsa da uygulamada çoğu kişi bunu başaramıyor. Bırakın %10'u, %5'i bile bir kenara ayıramıyoruz. Hatta %1'i bile, bu kadarcık bile bir kenara ayıramayanlar var. Yani 30 bin lira maaş alıyor. Bu maaşın 300 lirasını bile bir kenara ayıramıyor. Niye böyle oldu? Niye ben maaşımın %1'i kadarı ile yatırım yapamıyorum? Bunu şimdi ben biraz konuyu açacağım. Olayı genişleteceğim. Aslında bunun sebebi şu. Bencil değilsin. Bencil davranmıyorsun. Hep başkaları için çalışıyorsun. Açıklayacağım. Lütfen açıklamama izin verin. Bugün dedim ya 30 bin lira maaş. Aslında 30 bin lira değil o maaş. 40 bin lira. Sen 40 bin lira brüt maaş alıyorsun. Ama daha o maaş eline geçmeden devlet onun 10 bin lirasına çöküyor. Maaşınızın, açın bakın bordronuza inanmıyorsanız. %30'undan fazlası vergi olarak gidiyor. Şimdi ilk kesinti, buna ben kaynağında kesinti diyorum. Şirket şeylerinde yazar ya, kaynağında kesinti. İlk kesinti burada başlıyor. Yani ondan sonra devam ediyor işte internet faturası, telefon, elektrik, doğalgaz, aidat, kira, mutfak masrafı, yol masrafı, tamirat, tadilat, giyim vesaire birçok gider kalemi sırasını bekliyor. Bunlar başkaları için yapılan harcamalar. O marketten aldığın ekmek var ya, yedim bitti. O bile aslında başkası için. Miden için, senin için değil. Mideni düşünüyorsun. 30 bin lira maaş aldın, işte 10 bin lira kira ödedin. Faturaların 2500 lira tuttu. Mutfak masrafın 7500 lira vesaire masraflarda kattık falan filan. 27 bin lira senin aylık masrafın var, 30 bin lira maaşın var. Yani bu ne anlama geliyor biliyor musun? Sen kazancının %90'ını başkalarına yediriyorsun. Yani %90'ını başkalarına yediriyorsun. Bari lan hiç değilse <laughs> %10 kendine azıcık bir şey ayır ya. O kadarcık olsun. Ama ne dedik? Yani maaşın %10'unu bile ayırmak çoğu kişi için çok zor. Bir zamanlar ben de böyleydim. Şimdi gülüyorum da bırakın %10'u.
%1 bile tasarruf yapamıyordum. Neyse. Şimdi anlatacağım. Olayı iyi bir dinleyin. Aslında benim ayıkma aşamam burada başladı. Şöyle. Dedim ya ben bir sürü işte çalıştım. <laughs> Hadsiz sayısız iş yerinde işe girdim çıktım. Bir gün yine istifa ettim. Yeni bir iş buldum. Eski işimden istifa ettim. Bir gün sonra da yeni işe başlayacağım. Yani bugün ne günlerden çarşamba düşünün. Yarın ben yeni işe başlıyorum. Yeni iş yerimin insan kaynaklarından bir telefon geldi. Arayan kişi insan kaynakları müdür yardımcısı. Mustafa Bey nasılsınız? Merhaba. Merhaba, iyiyim, siz nasılsınız? Her şey buraya kadar iyi. Hoş sohbet falan. Dedi ki maalesef sizin sigorta kayıtlarınızda bir hata var. Sigorta numaranız hatalı. Biz sizi bu şekilde işe alamayız. Bu hatanın düzeltilmesi gerekiyor. Eğer biz sizi bu şekilde çalıştırırsak şirketimiz suç işlemiş sayılır ve biz ceza öderiz. İyi de dedim, ben şimdiye kadar 10 tane falan iş yerinde çalıştım. Niye onlar fark etmedi de şimdi fark edildi? Ya bilmiyorum dedi, onlar nasıl fark edemedi. Siz kendiniz de açın bakın SGK dökümünüze, hatayı göreceksiniz. Hata bana açıkladı işte hatayı. Dedi bu hata düzeltilir. Ondan sonra dedi siz gelip burada çalışırsınız. <laughs> Lan bir günde işsiz kaldık. Yani aynı durumun, tamam mı, başınıza geldiğini düşünün. Bir anda işsiz kaldınız. Hiç beklenmedik bir anda. Sonra ne oldu? İşte o esnada diyelim başka bir iş yerinden bir iş teklifi geldi size. Hani siz 30 bin lira alıyordunuz ya. İşten atıldınız. Dedi ki başka bir iş yeri de gelin dedi, yarın işe başlayın ama dedi 27 bin lira maaş vereceğiz size. İyi de ben 30 bin lira maaş alıyordum. Kusura bakmayın, bizim şirket bu kadar maaş veriyor. Şimdi ben çalışmak zorundayım. Benim ekstra bir gelirim yok. Gelen teklifi hayır diyemem. Bir gün bile benim için çok önemli. Böyle bir durumda yani hani maaş %10 düştü varsayıyorum bir anda maaşınız. İnanın o 27 bin lira size yetecek. Yani hani diyordunuz ya ben artıramıyorum, %10 bile fazladan işte bir kenara ayıramıyorum diyordunuz ya. %10 eksik olarak inanın çalışmaya, yaşamaya devam edeceksiniz ve %10 eksik maaşla yine eskisi gibi geçiminizi sağlayacaksınız. Bu arada o dediler ya hani sigorta numarası hatalı. Onu düzeltmem tam 3 senemi falan aldı. Hatta daha fazla zaman aldı. Tabii ben o arada şirkete bir taahhütname falan imzaladım. O şekilde ancak işe başlayabildim. Ama yine 3-4 gün bir kaybım oldu. O bekleme hani 3-4 gün bir işsizlik dönemi yaşadım. Her neyse yani %10'luk fark sizin hayatınızda çok büyük bir etkiye sahip olmayacak. Bugün 50 bin lira maaş alan bir kişinin maaşını 45 bin liraya düşürün. O kişiyi çok sert bir şekilde sarsmaz. Şöyle 1-2 ay sallanır.
Sonra tekrardan dengeye oturur. Aslında %10 çok büyük bir rakam değil ama biz bunu gözümüzde büyütüyoruz. Eğer %10 ile başlayamıyorsanız önce %1 ile başlayın. O %1'i sonra %3'e çıkartın, %5'e çıkartın. En sonunda %10'la devam edebilirsiniz ki söylemiş olduğum %10 aslında minimumun minimumu. Eğer sen işe girdin, ailenle yaşıyorsan %30, %50 falan ayırman lazım. %10 ne? Ben %10'u kıt kanaat geçirenler için söylüyorum. Önemli olan hadi %1 ile de olsa başlayın. Yani hani şey derler ya, önemli olan spora başlamak. Her gün 100 tane mekik çekmene gerek yok. Her gün 3 tane mekik çeksen de kasların çalışacak. O yüzden %1 ile de başlasanız onu büyütebilirsiniz. Yatırım ordusu kurma videomda anlatmıştım. Kumbaraya atacağınız her meblağ sizin ordunuza katacağınız bir askerdir. Yeni bir askerdir. Bu askerleri harcamayın. Eğer harcayacaksanız da piyon statüsündekileri kullanabilirsiniz. Ama lütfen kaleye, vezire, file dokunmayın. Belki bu videoyu izleyince hemen başlayacaksınız %10 şeye ayırmaya ama tahminimdir tabii ki bu benim. 2-3 ay sonra buna başlayanların yarısı bu işi bırakacak. Niye bırakacak? Çünkü şunu söyleyecek. Minimalist yazarın dediği yatırım şekline başladım. 3 ay geçti ama hayatımda bir şey değişmedi. Bir kısmı buna 6 ay devam edecek. Bir kısmı 1 sene devam edecek ve o 1 senenin sonunda bu videoyu izleyip bu şekilde yatırım yapmaya başlayan kişilerin %90'ı bu işi bırakacak. Niye böyle olacak? Çünkü bileşik getirinin sonucunu görmeniz diyeyim uzun zaman alır. Bir senede bunu göremezsiniz. Belki en kötü 3 sene beklemeniz gerekir. Burada tabii para kazanmanızı ve servet oluşturmanızı hızlandıracak olan ikinci adım ise sadece kendinize inanmanız ve kendinize güvenmenizdir. Her ayırdığınız o %10 dilimini büyütmeniz gerekiyor. Bu nasıl olacak? Daha yüksek maaş veren bir işe atlayabilirsin. Mevcut işinde terfi edebilirsin. Ekstra işler yapıp ekstra gelirler elde edebilirsiniz. Burada videonun kilit cümlesini söylememe lütfen izin verin. Bu videonun kilit cümlesi budur. Hiç kimse sizin servetinizin büyümesini istemez. Benim söylediklerime de güvenmeyin. Zaten diyorum ya, burada anlattıklarım yatırım tavsiyesi değil diyorum. Benim ipimle de kuyuya inmeyin. Başkasının ipiyle de kuyuya inmeyin. Bakın bir örnek vereceğim. Yaşanmış bir örnek. Bireysel emeklilik sistemine gireceksin. Diyorsun ki ben sistemde 15 sene kalacağım ve banka görevlisi senin portföyünün %40'ını bankaya ait bir para piyasası fonu ile doldurmuş. Yaşadığım örnek. Böyle bir BES yatırım olur mu?
Sen müşteriyi düşünmüyorsun ki. Sen amacın senin bankanın ürününü müşteriye kakalamak. Sen bunun derdindesin. Yani burada iki husus var. Eğer bir yatırım danışmanı diyeyim, bu işi o kadar iyi biliyorsa başkalarına yardım etmek yerine buyur kardeşim sen kendin kazan. Niye başkalarına derdi seni mi gerdi <laughs> derler ya. Git kendin köşeye dön ya. Bu birincisi. İkincisi ise çoğu da zaten bir yerin çalışanı, bir bankanın çalışanı, bir kurumun çalışanı. Ya bu çalışanın bir patronu var ve patron ne derse o da onu yapıyor. Bağımsız hareket etmiyor ki. O yüzden çok fazla reklamı yapılan ürünlerden uzak durun. Bak, hayattan bir örnek vereyim mi size? 2013 yılında İstanbul'da yaşıyorum. Fransa'dan konuklarım geldi. Madame Marie, Fransa'da bir meslek lisesinin sahibi, başarılı öğrencilerine, 5-10 tane öğrencisine ödül olarak Türkiye gezisi yapmış. Akşam ben de iş yerinden çıktım. İş yerinin Aksaray'a giden servisi vardı, ona bindim. Aksaray'da indim. Orada biz bir akşam yemeği yiyeceğiz beraber. Dediler ki uygun bir şey olsun. Ben hiç hayatım boyunca hiç oraya gitmemiştim. Uygun restoran nasıl buldum biliyor musunuz? Baktım böyle etrafa. Restoranın dışında bağıran adamlar var. Abi gel, abi ağamsın, paşamsın diyor dışarıda böyle. Abi gel şunlar şunlar var. Hiçbirine bakmadım. Sadece bir tanesinde kimse yoktu. Tamam mı? Böyle orada duruyor. Hiç kapıda mapıda hiç kimse yok. Oraya girdim direkt. Tahmin ettiğim gibi de neredeyse dışarıdakilerin yarı fiyatına falan daha ucuzdu. Yani birileri bir şey alman <laughs> için bağırıyorsa, ben pazarda da öyle. Bağıran pazarcılardan almam. Onda bir bit yeniği vardır. Kendinizi siz sürekli geliştirin, sürekli öğrenmeye devam edin. İşte akşam işten gelince televizyonda ya da sosyal medyada takılmayın. Onun yerine kendinizi geliştirilebilecek işler yapın. Söyleyeceklerim bunlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.